Sevda Karaca Demir'e aittir. Buyurun Sayın Karaca Demir.
Emek Partisi adına genel kurulu selamlıyorum. Özellikle bu koltuklarda kadınlar kapı kapı dolaşıp okullarda bir öğün ücretsiz yemek için yüz binlerce imza toplarken, okul önlerinde, sokaklarda bunun için eylem yaparken, seçim öncesinde sözler verip sonra bu sözlerini unutanlar oturuyor. Hatırlatmak için bu sözü aldım bugün. Kadınların bu büyük mücadelesi sayesinde Milli Eğitim Bakanlığı geçen dönem okul öncesi eğitimde bir öğün ücretsiz yemek uygulamasını başlattı. Ama kadınlar dedi ki bu yetmez. Eğitimin her kademesinde, tüm devlet okullarında tüm öğrencilere bir öğün ücretsiz yemek sağlamak zorundasınız. Biz bunun için mücadeleye devam edeceğiz dediler. Ama maalesef gördük ki kulağınızın üstüne yattınız. Kadınlar unutur sandınız ama unutmadık. Bu kampanyanın bir parçası olan yüz binlerce kadının sorularını bu kürsüden dile getirmek istiyorum. Uydurma TÜİK rakamları sizin olsun. Biz bilimsel ENAG verilerine göre konuşacağız. Yıllık enflasyon yüzde yüz sekiz nokta elli sekiz oldu. üç yılda gıda fiyatları yüzde iki yüz kırk beş artmış durumda ve bu ülkede her üç çocuktan biri yetersiz beslenme sorunu yaşıyor. Devletin verileri bile bugün bunu söylüyor. Kadınlar soruyor, gerçekler ve ihtiyaçlar bu kadar açık bir biçimde ortadayken eğitimin her kademesinde, tüm devlet okullarında bir öğün ücretsiz yemeğin sağlanması için daha ne bekliyorsunuz? Bu tartışma çocuğunun beslenme çantasını büyütmek isteyenlerle çocukların beslenme çantalarına bile göz dikenler arasında bir tartışma. Okullara ÇEDES adı altında imam atayarak tüm okulları neredeyse medreseye çevireceğinize, aç çocukların karnını duayla doyuracağınıza okullarda bir öğün ücretsiz yemeği sağlayın ve çocukların hakkını verin.